Hey hey! Tüm başarı evcilleştirici hamster arkadaşlarım, sizi tekrar görmek harika. Dijital iş dünyasının tam teşekküllü bir endüstri haline geldiği bir sır değil. Fakat bu kanalda her zaman söylediğimiz gibi zirvede kalmak istiyorsanız iki adım önde düşünmelisiniz. İşte tam olarak bugün bunu yapıyoruz. Kendimizi yaratıcı olarak hayal edelim. Modern iş dünyasının ilerlemesine ayak uydurmak için ne yapmalıyız? Peki bunu birlikte keşfetmeye ne dersiniz? Eğer bugün bir yaratıcıysanız ve işletme edinme, hisse senedi nasıl alınır ve hisse getirisi denen şey zamanla size nasıl kazanç sağlar konularına kafa yormuyorsanız büyük bir hata yapıyorsunuz demektir.
If you're a creator today and you're not thinking about acquiring businesses and how to get equity and what's called distributing equity, where they keep paying you over time, you're making a huge mistake. If you are only living off of AdSense and you are only living off even info products or education or anything like that, you're in trouble, because I think that is very easily scrapable.
Sadece AdSense üzerinden veya bilgi ürünleri ya da eğitim gibi şeylerden geçiniyorsanız tehlikedesiniz demektir. Çünkü bunun çok kolay bir şekilde değersizleşeceğini düşünüyorum.
So instead, I would obsess on becoming a deal maker.
Bunun yerine bir anlaşma yapıcı olmaya odaklanırdım.
For creators, you guys are in such a unique position because you have attention.
Yaratıcılar olarak sizler benzersiz bir pozisyondasınız çünkü dikkat çekiyorsunuz.
An interesting statistic just to show you how valuable you are.
Değerinizi göstermek adına ilginç bir istatistik.
If there is a dollar spent by venture capital, 40 cents of it goes to Facebook, Amazon, Google.
Girişim sermayesi tarafından harcanan her bir doların 40 sentlik kısmı Facebook, Amazon, Google'a gidiyor. Dolayısıyla yaratıcılar bu şirketler için pazarlama aracı haline gelerek büyük bir pazar oluşturabilir.
And so creators can become a huge market by becoming marketing for these companies.
Yaratıcıların yapması gereken tam olarak budur.
That's what creators should be doing.
Aynı bir ortaklık anlaşması yapacakları şekilde bir anlaşmadan bir parça kapmaya odaklanmalılar.
They should be obsessing on how to get part of a deal in the same way they would do a partnership deal.
Bu biraz daha fazla zaman alır. Bu yüzden biraz peşin para da alabilirsiniz.
It takes slightly more time, so you can take some of the upfront cash too.
Diyelim ki şu anda küçük bir yaratıcısınız ve bir şeyler yemek zorundayım Cody.
So let's say you're a small creator right now and you're like, I got to eat, Cody. I need the money today too.
Yani bugün paraya ihtiyacım var.
I can't just wait for an equity deal.
Bir hisse senedi anlaşması için bekleyemem diyorsunuz.
You're smart. That's exactly right. Don't take some fly-by-night, hey, I'll give you equity if I ever exit type business deal.
Akıllısınız. Kesinlikle haklısınız. Eğer bir gün kar edersem sana pay veririm türünden geçici teklifleri kabul etmeyin.
Ask for distributing equity where you get paid on a monthly or quarterly basis while you wait to get an equity from an exit.
Çıkışta getiri elde etmeyi beklemek yerine aylık veya 3 aylık bazda ödeme alacağınız bir hisse paylaşımı isteyin. Vay, bu gerçekten zekice bir bakış açısıydı, değil mi? Hala birçok yaratıcı durmaksızın gönderi yaparak AdSense'in veya rastgele bir marka anlaşmasının faturaları ödemesini umarak hızlı kazançların peşinden koşuyor. Oysa gerçek oyun artık aidiyete kayıyor. Kendi topluluğunuz ve etkinizle bir şirketi büyütmeye yardımcı oluyorsanız neden pastadan sadece kırıntıları değil de bir dilimi almak için çabalamayasınız? Bunu tohumları hemen yemektense biriktirmeye benzetin. Tabii ki sabır gerektirir. Fakat filizlendiklerinde tüm yuvamınızı dolduracak kadar çoğalacaklardır. Peki bugün her şeyi hemen paraya çevirmek mi istersiniz? Yoksa yarın size sürekli ödeme yapan bir şey inşa etmek mi? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Ve unutmayın, hamsterlar güçtür. Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için.